Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kuzey ile birlikte pazar kahvaltısı hazırlayacağız.
Bir hafta sonra vlog gibi bir şey çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen, aynen o şekilde.
Kuzey'in yaptıkları.
Kuzey şimdi uyuyor.
Dur göstereyim mi?
Kuzey'i kaldıracağız. Hadi göster gel. Uyandıralım gel.
<laughs> O nasıl uyuma şekli?
Çok yoruldu dün.
Bir ayağı.
Misafirlerimiz vardı.
Oyun oynadı, tenis oynadı.
Oyun oynadı filan. O yüzden Kuzey bugün çok yorgun. Şimdi kalksın bana yardım etsin.
Şu an saat on, on buçuk on civarı.
Saat on. on. Kuzey. Kuzey hadi kalk, sabah şey sabah kahvaltısı diyecektim. Pazar kahvaltısı hazırlayacaksın anneciginle. Hadi bakayım.
Çocuk gülüyor ya, ne görüyor yani Kuzey.
Yardım edeceğim bana. Hadi annem kalk.
Hadi Kuzey, sen hayırlı bir evlatsın.
Kuzey hadi. Şimdi kalkıyorsun. Elini yüzünü yıkıyorsun. Ondan sonra yanıma geliyorsun. Birlikte pazar kahvaltısı hazırlayacağız. Bakalım biz nasıl bir pazar kahvaltısı hazırlayacağız.
Çocuk uyuyor yani.
Anneciğim. Hadi bak, herkes seni izliyor şu anda.
<laughs> Tüm seksen altı seksen beş milyon seni izliyor.
Hadi kalk. Hadi kalk bak. Şimdi kalkacaksın. Elini yüzünü yıkayacaksın. Çorabını giy. Sonra benim yanıma gel. <laughs> Şöyle yapmış. <laughs> Sonra benim yanıma gel. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım seninle, tamam mı?
Şimdi Kuzey, sabah kalktığında sen ne yapıyorsun? Geri yatıyorum diyor.
Yok. Anne şimdi bir ona, anne şimdi ona bir şöyle güzel güzel enerjilerini göndersin.
Kuzey ilk defa konuştu. Şey, Ramazan gelince iftar vlog, sahur vlog da çekelim.
Ha, şimdi kalkıyor. Tabii ki iftar vlog ve sahur vlog gelecek.
Kuzey Yanık kanalına da, bu kanal kanalına da.
İkisine de gelecek. Hadi Kuzeyciğim kalk bakayım. Şimdi elini yüzünü yıka. Bismillah de hadi bakayım. Hadi annem kalk. Hadi.
Allah, anne bana niye vuruyor?
Kusura bakma Salimciğim. Hadi annem kalk.
Manzarasını izliyor Kuzey ya. Her sabah kahvaltında izler bu manzarayı.
<laughs> Hadi anneciğim kalk. Bak ben bulaşık makinesini düzenleyeyim. Sonra yanıma gel. Çayımızı falan koyalım birlikte.
Hadi kalk, yüzünü yıka.
Hatta çayı sen koyacaksın. Hadi çorabını falan giy. Hadi bak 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 bak.
Hadi kalk.
Bu ne Kuzey?
Oo, eksi bir.
Bu ne Kuzey? Bunu da unutmuşsun burada.
Bir de kula- ilk defa kulaklığını şarja taktığını gördüm.
Onu o takmadı. Baban taktı.
O zaman niye Kuzey diyorsun sen taktın diye?
Olsun. Odası sonuçta. Hadi Kuzey kalk yüzünü yıka.
Arkadaşlar bu arada bu arada Kuzey kazandı dedik yani.
Bak yoksa su dökerim.
Şeyde o da videosunda hangi figürü aldınız dediniz.
Evet.
Bu Thor bardağını aldık, annem kıyamadı bana da aldı.
Oğluma da aldım.
Kupa.
İkisine de aldım.
Thor bardağı arkadaşlar. Figürü bu.
Hatta göstersen kendi bardağında göster sonra demesin.
Tamam gel benim odaya da gidelim.
Dağınık odanı göster gel.
Gel, dağınık değil ya.
Gel gel. Dağınık değil mi?
Evet.
Bakalım şimdi gel.
Ben ne yaptım bunu?
Bu ne? Bunlar ne?
Ha, onlar, onlar mı?
Bu ne? Burada yorumları beğeniyor.
Onlar. Orada fiş var.
Fiş var.
Bak arkadaşlar şunlar.
Evet oğluma da aldım ikisini.
Bir de ben kendime Piri Reis tablosu aldım.
Ya bir de fazladan onu aldın.
Piri Reis'im ben.
Ya gördün değil mi?
Ben Piri Reis'im ben de. Hadi kahvaltı hazırlayalım, acıktım ben.
Hadi yürü bakalım. Kuzey hadi acıktık Kuzey. Kuzey acıktık.
Kuzey acıktık.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Herkes bu kanatları sormuş. Şu anda linki ekledim.
Koleksiyonumda var. Ee, almak isteyenler linki tıklayıp alabilirsiniz ve daha birçok güzel ürünler var. Onlara da bakabilirsiniz.
Hani sabahtan beri deneme yapıyorsun, yanlış söyledin, oraları çekemedim ama.
Beni niye çekiyorsun?
Kuzey kalktı.
Ama hayır, bizi sevenler sürekli benim evdeki eşyalarımı ev vlogda görmüşler, hep soruyorlar. O yüzden ben link atıyorum. Instagram'ı da buraya bırakıyoruz. Oradan takip edin. Dolu ürünlerimi paylaşıyorum.
Ben Kuzey'in yanına gidiyorum.
Tamam.
Kuzey! Ne konuştun babamla?
Bir şeyler konuştuk işte şimdi.
Annem kaldırıyor kalkmıyor, kalkınca direkt babanın yanına gidiyorsun ya.
Evet. Bir lavabo yapacağım.
Elini yüzünü yıkamaya yaparken beni de çağır.
Tamam.
Kapıda bekliyorum. İlk sabunumuzu sürdük. Köpük yaptı. Elini yıkadı. Şlaps. Şlap. Şimdi dişlerini fırçalayacak. Diş fırçasını aldı. Diş macununu aldı. Diş fırçasına tereyağı gibi sürüyor. Maşallah Kuzey'e. Şimdi dişlerini fırçalayacak.
Halim bir dur da şu makineyi bir <laughs> şey halledeyim ya.
Makineyi temizliyor anam.
Makineyi temizlemiyorum. Makineyi yerleştiriyorum.
Bak dünden kek yapmış ya. Ne marifetli.
Arkadaşlar dün misafirlerimiz vardı. Sabah bir kalkmışım var ya. Uy baygın, baygın kalktım gerçekten.
Ben de çok yorgundum.
Siz oynamaktan yoruldunuz Salimciğim.
Yorgun.
Başka neden yorulacaksınız? Öyle oyun oynadınız.
Anne bana kahve yapar mısın?
Kahve hayır, en son.
Lat, latte macchiato.
Yemekten sonra yaparız. A a a a a.
No.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sabah kalkınca biz böyleyiz.
A a a a a a a a.
Kuzey anne, Kuzey direkt babamın yanına gitti.
Ya bak anne derken şu anne deme bir şey oluyormuş gibi. Bak sana çok kızıyorum. O gün misafirin yanında da böyle yapmış. Anne hepimiz bir koştuk. Şey diyor, anne diyor bir şey soracağım. Nasıl korktum oğlum, öyle bağırma.
Anne sen kaldırdın kalkmadı ya.
Ha?
Kalkınca gitmiş babamla gülüşüyor.
E baban zaten.
Ye ye ye.
Babanla zaten onlar öyle.
Kurbağa murbağa diyor. Rüyamda kurbağa gördüm falan diyor.
Aa makinem bir şey olmamış şunu.
Makina.
Makina makina kafayı yedim makina.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam hadi anne. Kuzey kalk hadi.
Hmm.
Kuzey kahvaltı hazırlayacağız. Karnım acıktı. Ay sinir oluyorum şu anda. Kalksana Kuzey. Tamam hadi kalk, öptüm babanı, kalk.
Mıçı mıçı mıçı.
Onu bunu bunu.
Ay şunları çekiyor şu anda sizi.
Ne?
Ya. Mıçı mıçı mıçıymış. Kalk hadi.
Bırak şu babanı. Ay vallahi sinir oluyorum. Gel oğlum ben de sana sarılayım annem. Şuna. Ya bırak şu çocuğu da hadi artık yemek hazırlayacağız. Kuzey kalk. Kuzey kahvaltı, karnım acıktı. Ah hadi Kuzey.
Kalk git sen de tamam.
<laughs>
Mucu mucu mucu.
Tamam. Koy, koyacağım bunları arkadaşlar.
Hadi kalk. Hadi.
Sucuk yapın da sucuk yiyek lan.
Zaten yap oğlun yapacak sucuğu.
Şahin sucukları.
<laughs>
Hmm.
Yasaklanmış reklam. <laughs>
Evet.
Aynen koçum.
Oğlum yeter, karnım acıktı. Hadi. Tamam babanla.
Gel anne biz hazırlayak. Gitsinler onlar.
Kuzey kalk. Kuzey'le kahvaltı dedik. Ya bırak çocuğu ya.
Bu nasıl bu nasıl hafta sonu vlog ya?
Ben anlamadım ki hafta sonu insanlar ne güzel kalkıyor gülüyor.
Böyle.
Biz burada daha çocuğu alamıyoruz. Daha çocuğu alamıyorum. Bırak şu çocuğu.
Çocuk da çocuk olsa.
<laughs>
Bir nevi yaratık.
Doğru bana işte. Hadi kalk oğlum. Hadi gel oğlum gel. Kalk lan sen de. Çabuk. Hadi oğlum gelsene, sen de kamerayı çeviremiyorsun. Sanki bana şeyle çekiyor. Ay sinirim bozuldu. Kalkın.
<laughs> Sizi takip ediyorum.
Nedir ya?
Sizi takip ediyorum abla, çok seviyorum ha.
Evet şimdi bu domates, salatalık.
Bu ne? Bu, bununla kahvaltı mı yapacağız? Tamam. Tamam, bunlarla kahvaltı mı yapacağız sadece?
Şimdi bunları doğrayacağız.
Bu kadar.
Bunları doğrayacağız. Tabağa koyacağız. <laughs>
Ya. Ya ben gidiyorum ya.
Hayır dur bekle, beni çekeceksin. Nasıl kahvaltı hazırlıyorum?
Arkadaşlar bugün de shortslar geldi Kuzey Küçük Bey T V'ye. Onları da izleyin. Shorts Kuzey.
Şort Kuzey mi? Yok tişört Kuzey.
<laughs>
Çayımızı demleyelim.
Arkadaşlar bugün de bu video paylaşıldıktan bir saat sonra
Çay yok. Çay yok.
bu video paylaşıldıktan bir saat sonra toplulukta oylama yapacağım. Görmedim, duymadım, bilmiyorum diye bir yemek challenge'ı var. Biliyorsunuz zaten. O gelsin mi gelmesin mi siz de oylarınızı verebilirsiniz orada.
Gelmesin diyorlar bir şeysi.
Yok arkadaşlar öyle bir şey.
<laughs> Düşünsene ki oylamada gelmesin.
Düşünsene önceden çekiyormuşuz videoyu, hazır video, bunlar gelmesin diyormuş, paylaşamıyormuşuz.
<laughs> Gelmesin. Vallahi Salim yapabilirler.
İki tane se iki tane seçenek koyarım, ikisini de gelsin yazarım.
Yapabilirler.
Yok arkadaşlar.
Evet çayımızı demledik.
Ya yeter, neden biliyorsun anne? Ben salam arası ekmek yedim o gün.
Arkadaşlar ben sürekli şey yapıyorum.
Bu kadar.
Kek.
Saatte göstereyim.
O gün Salim kuru pasta yaptı.
on kırk sekiz, beş Mart. Bakın arkadaşlar biz buna pazar kahvaltısı diyoruz ama böyle cumartesi çekmiyoruz. Pazar çekiyoruz. Biz böyle bir adamız.
Kuzey Yanık farkı. Ee, ben buraya ne yapıyorum? O gün Salim kuru pasta nasıl olmuş? Doğruyu söyle.
Güzeldi arkadaşlar, tuzlu ve çok iyiydi yani, tuzlu olması.
Bir kuru pasta yapmışım.
Benim niye karnım gurulduyor anlatma.
Ellerime sağlık.
Kaç kiloyum arkadaşlar? Gelin beraber tartılalım.
seksen.
yetmiş bir nokta elli beşim.
Benimkini çek.
Kuzey yirmi kilo.
otuz dört nokta kırk.
Aşkım ekmek yok ki.
Ekmek almaya gidecekler Kuzey'le.
Geceye otuz beş olur.
Kalmaya gitmeyiz.
Beni gösterme.
Ekmek almaya.
Arkadaşlar Kuzey'le video şey çekildik, fotoğraf. Nasıl?
Bakayım. Nerede çekilmiş?
Ya şu yakışıklılığa bakar mısın ya?
Bakayım. Bakayım bakayım.
Hmm.
Allah size mi?
Emine ya.
Emine mi? Emine mi? Niye Emine?
Eminem. Superman is good.
Hadi gidin ekmek alın gelin hadi. Hadi bak yemek hazırlıyoruz hadi.
Ya anne ne ekmeği ya.
Dur sofrayı haz- ama sofrayı hazırlarsak ekmek olmaz.
Evet. Hadi biz de ekmek alak. Giderken de poğaça alırız yeriz.
Hadi. Hayır poğaça falan alma. Kilo alıyorsun.
Hadi giyin.
Yanakların patates gibi çıktı.
Ama ilk önce benim çok güzel hazırlanmam lazım.
Hadi be. Hadi giyin.
Kuzey nereye gidiyorsun sanki? Ekmek almaya gideceksin hadi.
Evet arkadaşlar. Bir tane alıyorum.
Evet. Güzel güzel kahvaltılar hazırlıyorum.
Aa. Hı. Salam güzelmiş.
Ya yeme ya. Allah Allah.
Hadi biz gidiyoruz hadi.
Tamam hadi gidin çabuk. Hadi çabuk gidin. Bak yapmayın. En, se- en sevmediğim şey sofra üzerinden yenmesi.
Hadi.
Yap.
Evet arkadaşlar. Aldık. Kuzey de yanımda.
Evet.
Annem iki tane ekmek alın dedi, tam buğday dilimlettirin dedi ama biz tabii ki de iki ekmek aldık. İki tane çilek süt aldık. Bunu yolda içeceğiz. Ya da evde içeriz.
Ve
Ve üç tane de poğaça aldık.
evet.
Kaşarlı.
Peynirli, patatesli ve sade.
Siz hangi tür poğaça seviyorsunuz arkadaşlar? Benim en çok sevdiğim poğaça patatesli. Eskiden kaşarlıydı ama.
Benimki benimki sade.
Hadi o zaman eve ışınlanalım çünkü acıktım. Evet, neler aldık anne? Sen ekmek istedin ama biz tabii ki de sadece ekmek
Kuzey ekmek.
Ekmek.
almadık.
Ee?
Bu kadar.
Poğaça.
Bir de poğaça aldık üç tane.
E tamam. Niye poğaça alıyorsun çocuğum?
Şöyle göstereyim, yumurtalar hazır arkadaşlar.
Annem poğaça yapamıyor mu oğlum?
Aynen ben nasıl yapıyorum kocacığım biraz öv beni.
Mükemmel.
Annen hiç poğaça yapamıyor.
Yalan söyleme, öv beni diyorum, göm demiyorum. Öv.
Baba, poğaçalar çok sıcak.
Övsene.
Ellesene.
Ali övsene beni.
İlk defa poğaça mı yiyor? Ve
<coughs> Baba bir ellesene.
Bir dakika bir dakika babanız beni övecek.
çilekli süt de aldık.
Öv beni.
Çilekli süt çıkmıyor.
Öv beni.
Annem çok güzel poğaça yapar.
Evet başka?
Kuru pastayı güzel yaptı ama.
Oo kurban olsun ona.
Arkadaşlar ben, sen montla mı yemek yiyeceksin?
Evet montunu çıkar. Çıkar montunu. Kuzey. Montunu çıkar gel.
Hadi ben de çıkartmaya gidelim biz.
Bak, bak.
Baban ya, baksana karnı açlıktan bayıldı. Hadi artık yemek hazırlayalım.
Babam video bitsin diye uğraşıyor şu an.
Daha
Yemek yiyeyim diye.
Ya çay ver ya.
Ali.
daha karışık.
Hadi bay bay. Arkadaşlar ben üstümü çıkartıyorum şimdi. İzleyin. Merhaba. Bitti. Hadi hadi acıktık.
Anne, abim montunu şeye atmış direkt.
Nereye?
Yatağın üstüne.
O öyle zaten oğlum.
Yalan söylüyor.
Alıştım yani, normal.
Bugün ne yiyeceğiz?
Şeker verir misin abi?
Bugün sade poğaça.
Veririm kocacığım.
Babam direkt peynirli poğaçayı almış arkadaşlar. Kuzey sade poğaçayı.
Siz ne içeceğiniz içecek? Ha, çilekli süt almışlar.
Annene niye poğaça almadın?
Anneme poğaça al.
Bana almış bu.
Kadına ben ne yiyeceğim?
İkimiz yiyek mi yarı yarıya?
Tamam bak şimdi biz bu kahvaltıyı yapacağız.
Belki.
Sonra sana puan vereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Yemekteyiz ekibi.
Tamam.
on üzerinden.
Bir sofrayı gösterdin. Geç şu şöyle yandan göster şöyle.
Gösterdim, bir daha göstereyim. Arkadaşlar bu yumurta. Şöyle kuş bakışı çekeyim, bu ekmekler.
Sahur vlog da gelecek. Ramazan'a girelim.
Salamın birini ben yedim. Böyle. Yedikten sonra puanları veriyoruz o zaman, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yemeğimiz bitti. Hepsini puanlayacağım. Şimdi yumurta çok güzeldi. Annem ben normalde sucuk sevmem, o yüzden sucuklarımı ayıkladığı için yumurtaya on puan veriyorum. Ee, evet ama bitiremedim tabii ki de.
Bitmemiş tabağı.
Ee, sonra bal ve besele de on puan veriyorum.
Ben yapmadım çocuğum onu, onlara <laughs>
Zaten net ki.
<laughs> Bal bebesi şey marketten aldım.
hazır zaten. Sofra düzenini söyle.
Sofra düzeni onda on.
Arkadaşlar son hali sofranın.
onda on.
Onda on.
Güzel.
Tamam. Miniğim, teşekkürler. Ben zaten kendimi övmeme <laughs> gerek yok.
Baba sen kaç puan veriyorsun?
On üzerinden on.
on üzerinden yüz.
Ay övdü beni kocam. Kocam benim. Kocam. Kocam. <laughs> Sen
Ben de beğendim ama bir patatesli omlet beklerdim. Sucuklu yumurta yapmış.
ne beklerdin?
Patatesli omlet.
Patatesli omlet yaparız daha sonra.
Evet. Yarın bekliyorum. Eğer yarın gel.
Babanın kafa da oradan gözüküyor. <laughs>
Ben de beklerdim patates olmaz.
onda on bir veriyorum.
Teşekkürler yavrum. Arkadaşlar sizlerden de puan istiyorum. Instagram hesabımıza gidip şimdi Kuzey'le şöyle bir resim çekineceğiz biz. Siz de o videonun altına gidip yorum yapın. Instagram hesabımız da burada arkadaşlar. Sizlerden yorum bekliyorum. Sizler düzene kaç puan verdiniz? Tabii şu anki değil, ilk düzene. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Kuzey Yanık kanalına da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.